Yaz gününde zam geliyor, benzin bağrımı deliyor. Yakıt alsam az geliyor, ha var bu sene bu sene zamlı bir.
Merhabalar. Anti Şovşak. Videolarımı montajlama olaraktan yapıyorsun. Sana kaç defa seni uyardım. Tek dışı koyma. Başkalarını montajlama diye söyledim. Ama sen anlamıyorsun. Bu sana son uyarım. Onlar kalkacak. Tek dişin adını bana almayacaksın. Yapmış olduğun bir videoda montajlama da Günnur olsun olmasın. Günnur'la birlikte olursa veya köpeklerimle birlikte olursa kabulüm. Ama kalkıp da tek dışı dakikada bir montajlayıp yemin ederim bu sana son ikazım. Sana bu kadar söylüyorum. Benim adımı kullanıyorsun, benim resimlerimi kullanıyorsun, yetmiyormuş gibi tek dışı kullanıyorsun. Hayır, ben buna gelemem. Uyarı bu. Tamam?